Nerede bu fare ya? Fare nerelere gitti anlamadım ki. Şuralarda bir yerde. Buralarda mı? Burada. Şuralarda falan olabilir mi? Yok. Burada. Yok. Arabanın içine girmiş olabilir mi? Ah, Efe'nin odasında olabilir. Burada var mı? Yok. Altlarda. Neredesin minik fare? <gasps> Emir'in odasında olabilir. Koşayım. Emir anneciğim orada mısın? <gasps> Fare orada. Ay çok korkuyorum, onu Emir'e almam lazım. En iyisi bir sopa bulmak. Şurada vardı. Heh, bununla öldürebilirim o fareyi. 1, 2, 3, koş. Emir, nerede fare? Anneciğim fare nerede? Fare nerede? Onu öldüreceğim, söyle çabuk. Nerede? Kaçtı mı, aşağılara mı gitti? Hani? Nerede? Fare nerede? Anneciğim seni kokluyordu, fare nerede? Oyuncakların arasına gitti kesin. Burada mı? Çabuk çık. Neredesin? Hani ya? Ya çok korkuyorum. Nerede bu fare? Emir. Hadi gel gidelim en iyisi, evden çıkalım. Akşam baba gelince onu öldürür. Ben böyle duramam annem, korkuyorum. Gel bakalım. Gel Emir gel. Gel annem. Emir ne yaptın öyle annem? Kırmışsın abinin şekerini. Abi şimdi görünce kızacak bize Emir. Ne yaptın? Ver bakayım bunu. Aa, Emir. Kırılmış. Kırmışsın ama. Abi çok kızacak buna. Hayır ver bunu Emir. Tamam. Aa, sus bağırma, hastanedeyiz annem. Aa, Efe gelecek şimdi. Ne diyeceğiz Efe'ye? Emir. Emir ne diyeceğiz Efe'ye? Abiye ne diyeceğiz şimdi Emir? Ay. <gasps> Emir. Hayır bağırma. Biz bunu abiye almıştık oğlum. Eyvah eyvah. O senin için tehlikeli anneciğim. Bu çubuğu var. Sus. Ağlama. Hayır. Bu yok. Bu yok Emir. Attım. Çöpe attım. Aa, çöpe attım şekeri ben. Hayır ağlama. Tamam al al, tamam al oyna, hadi al oyna. Ama şu çubuğunu ver bize. Bakayım, ver bakayım şu çubuğu. Çıkmıyor bu çubuk da çıkmıyor. Çubuğu çıkarsın baba, dur. Ağlama dur bekle. Al bak böyle oyna al. Al oyna hadi. Abin görünce çok kızacak Emir.
Niye yere attın Emir? Atma. Kırdın artık onu sen. Abin onu istemez. Atma bir daha yere. Yere atma. Bende değil, burada oğlum. Ağlama tamam al. Emir al tamam. O zaman gidip çöpe atıyorum ben bunu. Ben bunu çöpe atayım gidip. Bakalım hangisini atacağız? Cam. Islak mendil, plastik. Buraya atalım.